Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir bilgiyi paylaşacağım. Telefonumuzun şarjı akıllı olduğu için sürekli bitiyor. Çünkü neden? Ya internette oluyoruz, ya WhatsApp'ta oluyoruz, ya başka bir sosyal medyada oluyoruz. Elimizde bir adet S3 Samsung var. Bunun bataryası 3200 mAh'la 3800 mAh arasında değişiyor. Yani bize bu ortalama sürekli internette kaldığımız zaman 4 saat gidiyor. Biz de sürekli internette kalacağız ve 24 saat veya 36 saat veya 48 saat gidebilecek şekilde kendimiz bir batarya geliştirmeye çalıştık ama biz bunu yapamadık. Zaten Amerika keşfedilmiş. Amerika keşfedildiği için tekrar bir Amerika'yı keşfetmemize gerek yok. Kingshark firması veya Xiaomi bir tane 10.400 mahlık güzel bir tane powerbank, yani şarj edilebilir veya taşınabilir enerji bankası powerbank icat etmişler. 10.400 mah dediğimiz zaman bizim telefonumuzu aşağı yukarı sıfırlayarak 3 kere rahat bir şekilde doldurabilir. Evet, biz bunun testini yaptık. 3 kere telefonumuzu sıfırlayarak rahat bir şekilde 3 kere doldurduk. Bunda aynı zamanda LED göstergeli. Şunu biraz daha odaklayabilirsem, odaklanmadı. Yani burada bir de LED göstergesi var. LED göstergeli. Hem bunun telefon bataryanızda doldurabiliyorsunuz. Yaklaşık 8 saatte doluyor. Bunu telefonunuzu 3 kere doldurmaya kalkarsanız 3 gün 4 gün yanınızda rahat bir şekilde durabilir. Şimdi bizim telefonumuz sürekli bitiyor. Biz de powerbank'ımızla doldurmak için powerbank'ımızı doldurduk. Şimdi telefonumuzun USB'sini takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz artık şarj oluyor. Gördüğünüz gibi şarj işareti de çıktı. Şu an zaten %100 doldurduk. Telefonumuz şarj oldu. Yani telefonumuzu nasıl şarj edeceğiz diye uğraşmayalım. Bunlar piyasada artık çok ucuz. İlk çıktıklarında 90 lira 100 liraydı. Şu anda 26 liraya kadar 10.400 mahlık bir powerbank'ı rahat bir şekilde alabilirsiniz. Gitti gidiyordan, sahibinden.com'dan, n11.com'dan, Teknosa'nın özel indirimlerini takip ederek buralardan rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ve benim tavsiyem bu şekilde ürünleri alıp yanınızda mutlaka bulundurun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.